E, şimdi biraz borsaya bakacağız. Borsa cephesinde rekor seviyelerdeyiz. Bugün Merkez Bankası'nın faiz kararı da vardı. Faiz kararı sonrası borsada beş bin dokuz yüz altmış sekiz puanın üzerinde bir hareket var. Bu yükseliş devam eder mi diye soracağız. Tonguç Erbaş'la birlikteyiz. Tonguç Bey merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Merve Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. E, faiz kararı sonrası e, tabii hafta kapanışına da artık yaklaşıyoruz. Bu yükseliş hareketi, rekor serisi devam edecek mi borsada yıl sonuna da yaklaşırken?
Ee, yani açıkçası bugün yatay bir piyasa var borsada. Yani Merkez Bankası'nın e, politika faizinde herhangi bir değişiklik yapmaması, metinde bir önceki toplantıya çok benzer e, cümleler veya e, gelişmeleri değerlendirmesi aslında piyasa üzerinde çok etkili olduğunu söyleyemeyiz ve e, son iki toplantıyı da baz aldığımızda aslında üçüncü toplantıda da çok sürpriz bir gelişme yok. Yani Merkez Bankası yapacağı indirimleri, faiz indirimlerini sonlandıracağı tarihi de zaten net bir şekilde açıklamıştı. E, o açıdan borsa bugün de beş bin beş yüzün üstünü test etmesine rağmen aslında biraz önce açıklanan Amerikan, e, Amerika'daki üçüncü çeyrek büyüme verilerinin beklentilerinin üzerinde gelmesi öncesinde e, biraz da gün sonuna doğru geri çekilme yaşadı. Ama genel anlamda yine beş bin dört yüzün üzerinde ve sektörel bazlı, zaman zaman hisse bazlı diyebileceğimiz gün içi hareketlerle aslında birkaç gündür, yani dün ve bugün biraz daha yatay seyretse de o yükseldiği seviyelerde kalıcılığına devam ediyor. Dolayısıyla hem Merkez Bankası'nın hem de biraz önce açıklanan Amerikan büyüme verilerinin bir nebze baskısı yurt dışında da hissedilse bile şimdilik o yükseliş trendini bozmamış gibi gözüküyor. Önümüzdeki hafta belki biraz daha yurt dışında tatil havasında olmasıyla içeride yeni zirvelerinde görülmesi muhtemel olabilir. Çünkü satış baskısı özellikle yerli yatırımcı tarafında çok net hissedilmediğini de söylememiz gerekiyor diye düşünüyorum.
E, rezervler tarafını da sorayım. E, rezervler cephesine de bu son gelen rakamlarda hep birbiri ardına yukarı yönlü e, revizyonlar görüyoruz. Tekrar bir e, aslında son dönemin, hatta son işte sekiz yılın rakamları diye paylaşıyoruz. Bu rezervlerdeki artışları nasıl değerlendiriyorsunuz? Çok kısa lütfen.
Ya özellikle son üç ay öncesine kadar rezerv azalışı durdu ve artış gerçekleşmeye devam ediyor. Özellikle zaman zaman zorunlu karşılıklardaki değişimler, işte yurt dışından Türkiye'ye gelen döviz girdisi ve bir nebze de liralaşma stratejisini hep konuşuyor Merkez Bankası ama burada tüm ihtiyati tedbirlerin rezerv artışına yönelik olması da söz konusu. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz, hani trend olarak da Döviz e, girdisi veya rezerv azalışı e, durmuştur e, ve son üç aylık periyotta da artış devam ediyordur. Merkez Bankası'nın uygulayacağı politikaları göz önünde alırsak hani bundan sonraki belki önümüzdeki üç ay içerisinde yüz otuz milyar doların üzerine de geçiş sağlanacaktır gibi gözüküyor.
Teşekkür ederim Sayın Tonguç Erbaş değerlendirmeleriniz için, yayına katkı için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar. Sağ olun.
Teşekkürler.